Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine ben geldim. Ben ne yapacağım şimdi? Benim ütüler birikti. Ben ütü yapacağım. Yani ütü yapmazsam olmaz. Yani zorunlu yapacağım. Zorundayım yani. Gerçekten zorundayım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Ben yaklaşık kaç yıldır ya açıktım ben. Açık bir kişiydim. Sonra ben kapandım. Yani dedim ya ben gezen bir insan değilim. Dışarıda benim işim olmuyor. Tek pazar market olayım olduğu için. Bir de arada bir hastane işim olursa o kadar. Onun için de evde tabii ki kafama göre rahat takılıyorum. O yüzden de benim hiç kapalı kıyafetim yok. Şimdi ben birkaç tane şey aldım mecburen. Böyle birkaç gömlek aldım. Ve onlar da kırışıyor. Yani ben kısa kol giyemiyorum. Giyemediğim için. Ha, tişörtlerim var hep kısa kol olarak var, açık olarak var. O yüzden de mecburen bunları yeni aldım ben. Çok kırış duruyor ve ben bu şekilde yani karşınıza çıkmak istemiyorum yani. Bazıları bunu böyle yanlış anlasa da hani ben de böyle evde tişörtlerimi ütüleyen bir insan değilim ama bir alışkanlığım var. Evet, yastık yüzlerini, bazı havlularımı mutlaka ütülerim. Bu da benim bir alışkanlığım yani. Yoksa kim ütü yapmak ister? Ya da neden elektrik yansın falan filan bir sürü hikaye. Bilmem anlatabildim mi? Evet, mesela şu. Ben bu başörtü şimdi ütülemeden nasıl giyeceğim? Bak benim üstümde şey var mesela. Bir ara almam lazım. Böyle ince bir şey almam lazım. Bak şu anda sıcağı hiç sevmeyen bir insan olarak şunu giyiyorum. Ha, bunu da bu kadar sıvamazsam hepten bunalıyorum. Yani böyle bir sıcağı sevmiyorum ben. Yani ütüleyip de sanki şey yapmıyorum yani. Sonuçta şöyle bir kırışıklığı gitsin istiyorum. Ve bunlar kaç gündür yıkandı, kurudu, birikti, yıkandı, kurudu, birikti. Şöyle hızlı bir şekilde yani öyle çok aman aman özenmiyorum yani. Ama böyle ütülü hoşuma gidiyor benim. Ben seviyorum yani. Dediğim gibi o gömlekleri ben yeni aldım. Çünkü benim kapalı kıyafetim yoktu. O yüzden de onlar da yıkandığı zaman şey yapıyor. Ama onu çözeceğim yani, halledeceğim o işi. Yoksa benim için sıkıntı. Ben gelemiyorum öyle şeylere. Yani.
Bu kadar. Çünkü bir de ben sürekli değiştirdiğim için bende şey var böyle. Hemen bir örttüğümü bir daha pek örtesim gelmiyor. Hemen kısa bir 30 dakikalık programda biriktiriyorum ve yıkıyorum yani. Çok kirlenmediği için de her zaman da düşük ayarda yıkamayı severim renklilerde. Beyazlarda da 60 dereceye geçmem. Ama bunu böyle yapamayacağım çünkü bu biraz daha şey sıkıntılı. Bunu açıp ütüleyeceğim. Ama genelde düzenli ve temiz olmayı seviyorum ben. Yani sonuçta bizi sizler izliyorsunuz yani. Ben bilmiyorum. Size karşı öyle buruşuk, kırışık. Kendi halimi her türlü giyebilirim. Aynı şey gibi düşünün. Yani dışarı çıkarken nasıl kendimize çeki düzen veriyorsak bence de burada da vermeliyiz. Bu benim fikrim. Bu benim görüşüm. Evet, bunu ben kısmıştım. O yüzden diyorum ki bu neden ötülemiyor? Sel ablacığım dün gece tam saat kaç olmuştu ya? Biri falan geçiyordu. Tam şu anda hatırlamayacağım ama hani yoruma yazmıştın ya. Ablacığım neredesin, nerede oturuyorsun? Ben cevabını vermiştim sana. Sen nerede oturuyorsun ablacığım? Yakınlarda mısın? Çık gel bir çayımı iç. Gelme imkanın varsa. Bir çayımı bir kahvemi iç. Bunları da ben kızımın çeyizine yaptırmıştım bazılarını. İğne oyaları falan. Kızım da kapalı değil. Onun için bana verdi. Bunlar da kızımın çeyizinden. Kızımın çeyizine verdim. Kızım bana geri verdi.
Anasına hiç kıyamaz. Hiç. Ben öyle kızım Bursa Kemalpaşa'da oturuyor. Ben gidemiyorum yani. En son bayağı bir 2-3 yıl oldu gidemedim. Bir ara kaçabilirim yanına. Bir ara. Duygu, bir ara sürpriz yapabilirim sana. İki tane torun var. Çocuklar beni hatırlamıyorlar yani. Kamerada görüyorlar. Anneanne bitti. Yakın olmayınca. Bu kadar yeterli. Aa gene de az şey yapacağım diyorum. Yalandan geçeceğim diyorum. Gene de ütülüyorum yani. Böyleyim işte ben. Benim işlerim hep böyle. Ben yalandan yapamıyorum arkadaşlar. Mesela şu yastık yüzü. Ben bunu nasıl takarım ya böyle? Elimle sıvasam da bu olmaz ki. Görebiliyor musunuz ya? Görebiliyor musunuz ya? Ya ben bu teknoloji özürlüyüm ya. Ben çok özürlüyüm bu konuda. Çok. Çok kendime kızıyorum ya. Yani bu kadar ya. Şöyle ütüyü süreceksin. Yani bunu benim Maya geliyor akşamları. Özellikle ben bunu mesela temiz taktım diyelim. Bunun ya özellikle geliyor benim başımı koyacağım yere koyuyor kafasını. Orada yatıyor. Beraber yatıyoruz. Ertesi günü <clears throat> bir daha değişiyorum ben. Bir daha. O yüzden de sürekli böyle yastık kılıflarım falan benim çıkar. Sürekli değiştiririm ben. <clears throat> Ütü masası sıkıntılı. Çok eski bir ütü masası. Şurası gitmiş falan filan ama buna bir yüz uyduramadım yani. Bir yüz yapacaktım, uyduramadım. Bu kadar yani. Ne var bunda ne var yani? Öyle de böyle de para yok. Elektrik yanıyor. Yapacak bir şey yok. Benim zaten şeyim yok, olayım yok yani. Yok bir eve alayım, bir yatırım yapayım. Öyle şeylerim yok. Ben güzel yaşamayı seviyorum. Güzel. Artık bülbül ötmüyor, gül dolu penceremde. Yalnız hatıran kaldı. Ah, boş kalan çerçevede. Niye bağırıyorsun ki sen? Ben anlamadım ki. Kireçlendin mi? Ne yaptın? Bir şarkısın sen. Ömür boyu sürecek dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. <laughs> Klip yapıyorum kendime. Hatırla sevgilim o mesut geceyi, çamların altında verdiğin bu seyi.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz söylemeye bile hakkım yok. <clears throat> Yorulmuşum ya. <laughs> Yorgunluktan ses gitmiş. Ben daha yemek yapacağım. Evet arkadaşlar, ben akşama fırında tavuk, patates öyle bir şey yapacağım. Yanına da bir pirinç pilavı, bir de domates salatası. Oldu, bitti gitti. Bu ne olmuş buna ya? Aa, işte böyle böyle herkes bir şey kullanmasını bilmez ki. Benim sepetli havlumu ne yapmışlar? Kim ne yaptıysa artık. Biliyorum kimin olduğunu da neyse söyleyemeyeceğim artık. Yasak. Şimdilik yasak. Sonra söylerim arkadaşlar. Sonra söylerim. Birisi bu havluyla sanırım ocaktan tencere falan almış birisi. Ya ne insanlar var. Ne insanlar var arkadaşlar. Ne insanlar gördüm be. Ne rezil kepaze insanlar gördüm şu hayatta. Öyle öyle kadınlar da baş tacı oluyor işte. Öyleleri de baş üstünde tutuluyor. Becerikli hanımlar, işini iyi bilen, yapan hanımlar da, kadınlar da hep üzülüyor, eziliyor. Olsun be, olsun.
Olsun bakalım, olsun. Bunun da dikişi hiç güzel olmamış. Burası portlanmış yani. Bunu ben yapmadım. Bir zamanlar, bir zamanlar. Olsun mu olmasın mı? Bu da damatlık havlusuydu. <laughs> Şöyle yakından göstereyim. Bunları tabii günlüğe kullanmıyorum ben. Bunlar bayağıdır böyle bir sarılı duruyordu. Sonra dedim ben bunları bir alayım. Bunlar bir yıkansın. Tekrardan ben bunları ütüleyeyim. Öyle kaldırayım yani. Öyle temiz dursun. Amma gacırdadın ha, amma gacırdadın. Allah Allah.
Arkadaşlar tarlamı gördünüz mü? Nasıl olmuş tarlam? Burada dost bildiklerim ısırgan otu. Elimi verdin mi bil ki kolum gidiyor. Şeref ekmek bulamazken şerefsiz budu. Götürdükçe ciğer aney yürek kanıyor. Yanıyor da güzel anam, yürek kanıyor. Evet, orada ne var? Evet, şöyle yaptırmıştım mesela kızıma. Kızım da kullanmadı. Anacığım dedi, ben ne yapayım onlar? Onlar ne ya dedi. Bunlar ne dedi. Bunlar ben kullanmam dedi. Ben de dedim, ben severim. Kullanırım. Kullanmazsam da bir şeyler yaparım dedim. Bir yerlere bir şeyler yaparım. Aslında ütü yapmanın da güzel bir yanı var. O da bana iyi geliyor. Terapi oluyor benim için. Neyse çok böyle incelemeyeyim ya. İçini falan çevirip şöyle mesela şöyle. Şu kısım var ya, bu kısım. Onu ilk başta yapmam gerekiyordu. Şurayı. Şurayı. Takıntılıyım ben. Ben takıntılıyım arkadaş.
Şu kadar yeterli. Çevirince daha rahat oluyor. Video nerede, ne oluyor, ne gidiyor, ne bitiyor? Evet arkadaşlar, ben şimdilik bir kısmını yaptım ütülerin. Sonra acıktım. Acıkmaya başladım. O yüzden de sadece gömlekler kaldı. Onları da yemek falan yedikten sonra bir ara yapacağım. E, işte bunları <clears throat> yastık yüzlerine, işte havluydu. İşte şey dülbentlerimi ütüledim şöyle. Bunları toparlayayım. Şöyle mesela şunu ben kendim yapmıştım. <laughs> O zamanlar televizyon örtüsü vardı ya. Şöyle bu işte 12 parça mı neydi? Böyle içine halkalar kullanarak yapmıştım. Kızımın çeyizine. Artık bunları örtmüyoruz ya, kullanmıyoruz. Mesela şöyle böyle yastık yüzleri yaptırmıştım. Kılıflarımı, yüzlerimi, neyse. Şu da mesela çok güzel. Böyle bu takım vardı işte, hani çift etek falan, bilenler bilir, böyle çift etek yapardık karyolalara. İşte yastığı, çarşafı hep böyle şey olurdu. İşlenirdi bunlar böyle. Şöyle mesela mor rengi çok severim. Bu da böyle. Bunlardan daha vardı. Onları öncesinde şey yapmıştım. Yıkamıştım, ütülemiştim, kaldırmıştım. Bunlar sonradan çıktılar piyasaya. Şöyle de bakın, örnek almak isterseniz şöyle. Bu da böyle bir sepetli. <laughs> Şöyle.
Evet, çeyizlerim hazır. Benim çeyizlerim hazır. Ben akşama kaçabilirim bir yere. <laughs> Neyse arkadaşlar, <laughs> bu video bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Şu hayvanlar için. Şu hayvanlar için yani. Bir destek rica ediyorum sizlerden. Abone olun, unuttuysanız beğeni atın, yorum yazın. Beni destekleyin arkadaşlar. <clears throat> Hoşça kalın. Görüşmek üzere.